Önerge üzerinde İzmir Milletvekili Mahir Polat konuşacaktır. Buyurun Sayın Polat, süreniz beş dakikadır.
Sayın Başkan, Sayın Divan, Yüce Meclisimizin değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmamın başında TÜİK'in dün açıklamış olduğu verilere değinmek istiyorum. TÜİK verilerine göre iş gücü istatistikleri bakımından geçtiğimiz dönemde on nokta üç olan işsizlik bu dönem için on bir nokta altıya yükselmiş. Yani bir nokta üç daha artmış. Bu bir nokta üç e, kanlı canlı beş yüz bir bin insanımızın daha işsiz olduğunu anlamına gelmekte. E, genç işsizlik konusuna değinmek bile istemiyorum. Oradaki durum daha kötü. Memleketimizde her şey çok güzel. Güllük gülistanlık, kriz yok. beş yüz bir bin yeni işsizimiz var. Sayın milletvekilleri, görüşülmekte olan otuz yedi sıra sayılı kanunun kırk altıncı maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Burada kaçak akaryakıtın en yakın rafineri tarafından e, satın alınacağı, rafinerinin de bunu alacağına dair kesin hüküm varken bu hüküm değiştirilip bir keyfiyete bırakılmış. Dolayısıyla devletin buradaki bir gelir kaybı söz konusu. Ayrıca alınmayan akaryakıtın bertarafı ile ilgili de devletin bir gideri söz konusu olacaktır. Sayın milletvekilleri, gümrükler bir ülkenin ekonomik ve siyasal sınırlarını belirlerler. Tarih boyunca kurulmuş devletlerde de gümrük hakkı vardır, kullanılmıştır. Sınır vergileri, geçiş vergileriyle görürüz. Bu topraklarda da Osmanlı'nın koymuş olduğu Bilecik dolaylarındaki ilk yazılı e, gümrük vergisi e, bazar rüsumudur. O günden bugüne bir egemenlik hakkı olarak durur. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk de bir devlet ki gümrük işlerini, vergilerini ülkenin ve milletin ihtiyaçlarına göre düzenlemekten alıkonulmuştur. Böyle bir devlete bağımsız devlet denemez sözlerinden de anlıyoruz. Doğal olarak bunu anlamak ve buna uygun politikalar geliştirmek siyaset kurumunun başında olan, yani bakanın görevlerinden bir tanesidir. Sayın Bakan piyasadan gelmekte, serbest e, piyasadan gelmekte, iş dünyasından gelmekte, gümrük kökenli değildir. Gümrükleri, gümrüğün ruhunu ve tarihini anlamakta sıkıntı çekebilir. Biz biliyoruz ki e, müşavir kadrolarında çok değerli e, gümrük tarihi hocaları var. İsimlerinden bir tanesini de söyleyeyim. Nurettin Çelik Hoca, ona başvurulabilirler. Sayın milletvekilleri, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ve e, bütçenin mecliste görüşülmesi sırasında bakanımıza seslenmiştim. Gümrüklere şaşı bakıyorsunuz diye. Üzülerek söylüyorum ki Sayın Bakan beni şaşırtmamıştır. Bakanlığımızın teşkilat yasası üç kere Cumhurbaşkanı'na gidip döndükten sonra onaylanmış. Bu onaylamayla birlikte Gümrük Teşkilatı'nın Tasfiye Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü, birinci Hukuk Müşavirliği gibi çok önemli kurulları lağvedilmiş bulunmakta. Hizmet verenler ve hizmet görenler için gümrükler olağanüstü e, geniş mevzuat yelpazesine pratik ve e, donanımlara sahip olması gereken insanlar tarafından ve Kurullar tarafından yönetilmesi gerekirken bugün maalesef gümrüklerin kurumsal kimlikleri bu kapatılan dairelerle, müdürlüklerle beraber biraz daha aşağıya çekilmektedir. Yine Sayın Bakan'ın yakın çevresinde ifade ettiği üzere baş müdür değişikliklerinde e, kullanmayı düşündüğü insanları, e, bürokratlarını dış ticaret kökenlerden ve piyasadan tercih edeceğine dair duyumlar geliyor. Bunu düşünmek bile ürperticidir. Bunun bir adım ötesi gümrüklerin özelleştirilmesi, özel sektöre devredilmesidir ki bu da devletin devlet olma özelliklerinden bir tanesini ve köklü gümrük geleneğini tehlikeye atacak bir uygulamadır. Yine Sayın Bakan'ın konuşmaları sırasında E, bireysel silahlanmaya karşı olduğunu beyan etmesi bünyesinde geçmişi çok eski tarihlere dayanan kolluk gücü olan Gümrük Muhafaza Teşkilatı açısından ciddi bir ironidir. Biz Sayın Bakan'ı gümrük muhafaza memurlarının silah tazminatlarının verilmesi üzerine çalışma yapmaya davet ediyoruz. Gümrüklerde iş gören gümrük müşavirlerinin bir oda kanunu olmayışı, ki bunlar gümrüklerin en önemli unsurlarından bir tanesidir, statüsü belli olmayan dernekler tarafından yönetilmesi kabul edilemez. Yine Sayın Bakan'ı oda kanunun bir an evvel yapılarak meclisimize getirilmesine davet ediyoruz. Gümrüklerde çalışan insanlar gece gündüz demezler, yağmur çamur demezler, çalışırlar, mesaiye kalırlar, yolluk hak ederler. Bu yolluklardan silsile yoluyla ta bakanlık bürokrasisine kadar kesilir. Sayın Bakan'ı hak eden insanların haklarını kendi hesaplarına yatı-, yatırılması konusunda düzenleme yapmaya davet ediyoruz. Yine bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp demişler. Sayın Bakanımız e, piyasadan geldiği için, e, iş dünyasından geldiği için gümrükleri bilmeyebilir. Fakat e, yasakladığı bazı internet sitelerine, örneğin Etki Haber, Aykut Onur Kolu, e, Kalaycı'yı dinlerlerse gümrüklerde birçok şeye hakim olabileceklerini düşünüyoruz. Bu uyarılarımızı dikkate al- alırlarsa eğer mutlu oluruz diyorum. Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Polat.